Arkadaşlar babamın isteği üzerine babamı bu kara gömüyorum. Böyle hayırlı evladım ben. Yat baba. Lan oğlum atletimi çıkarayım mı böyle mi gömücüm lan? Ya yok kefeni şimdi neden uğraşacağım ben? Kalsın öyle üstünde. Atlet lan gömü. ya i̇şte böyle Allah herkese hayırlı evlat versin. Vatandaş Allah'ım sizlere de hayırlı evlat versin. Ayak yalın başka bak aha böyle kıyamıyor evlat beni. Yani. Kıyam <laughs> <mi> oğlum. <laughs> ha, babamı gömüyor en azından. <laughs> hakkım halal olsun gene de hakkım halal olsun. Ya <laughs> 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 Nefes alıyor mu baba? Alıyor, alıyor. He alıyormuş duydum. Ulan hortum boy, hortum boy, <laughs> nefes alamıyorum, hortum yok. <laughs> hortumu yanlış yere koymuşsun. ulan hortumu <laughs> yanlış yere koydum, oğlumu <laughs> öldürüyordum, boku boku ölüyordum lan. <laughs>